Evet arkadaşlar, merhaba herkese. Bugün derslerde size tüm formülleri düzgün bir şekilde kullanabileceğimiz bir uygulamadan bahsettim. Şimdi bunun nasıl yapıldığını tek tek göstereceğim. Mutlaka herkes bu uygulamayı tekrar etsin. Derste bunu uygulama olarak yapmanızı istediğimde çoğunuz yapamadınız. Daha doğrusu birçok yerde takıldınız. Bunun sebebi uygulamaları daha önceden tekrar etmemek. Yani ben size mutlaka bunları 15-20 dakika önümüzdeki haftaya kadar tekrar edin şeklinde uyarılarda bulunuyorum. Fakat tekrar etmediğiniz için formüller aklınıza gelmiyor. En azından ben bunu yapayım. Siz de bunu mutlaka baştan sona kendiniz sıfırdan yapın. Sizin için formülleri tekrar etmek anlamında düzgün bir uygulama olacaktır. Şimdi öncelikle uygulamamıza bir bakalım. Burada gördüğünüz gibi istenen şeyleri bir kavrayalım. Ondan sonra formülleri yazarız. Bu dönem alacağınız dersleri buraya oluşturmuşum ben. İşte bunların AKTS'leri bunlar. Belki burada bir yanlışlık, hata olabilir. Yani kredileri bu. İşte vize ve finalde alınmış notlar bunlar. Siz buraya kendi notlarınızı yazarsınız. Şimdi başarı notunu hesaplayacağız. Başarı notu arkadaşlar vizenin şuradaki kadar yüzdesi, finali şuradaki kadar yüzdesi. Yani yüzdelik dilimleri buradan alacak. Bu hücrelerde 30 ve 70 değil, yüzde oranı şeklinde biçimlendirilmiş. Ki bu formül kullanımında bizim işimize yarayacak. Böyle yüzdelikte olarak işlem yapacağımız hücreleri sayıları yazmadan önce yüzde oranı şeklinde biçimlendirirsek formüllerde daha az, daha kolay kod kullanırız. Evet, vizenin çarpı 30'u, yani bakın bu C3 çarpı K2 60'ı 30'da çarpmaz. 60'ın %30'unu hesaplar. Artı D3 çarpı 70. Evet, yani 30 ve 70 için bunu hesaplarken 40 ve 60 için başka bir şey hesaplıyor. Değil mi? Burası dinamik olarak değişebilen bir yer. Şimdi bunu aşağı doğru çektiğimizde, biz biliyoruz formülleri çektiğimizde bir problem yaşayacağız. Bu problemi hatırlayalım. Böyle çok uygulama çektik. Çok uygulama yaptık. Gördüğünüz gibi burada bir formül var. Formül aşağıda güncelleniyor haliyle. Burada C3 ve D3 hücrelerini vize ve final notu olarak alırken şu anda C4 ve D4 alıyor. Fakat bu da aşağı doğru kayıyor. K3 ve K4 alıyor. Bakın burada da K4 ve K5. Değil mi? Bu istenmeyen bir durum. Bizim burada şu K2'nin ve K3'ün hiçbir hücrede formülde değişmemesini sağlamamız lazım. Bunun için K2'nin üzerine gelip dolar, buna mutlak başvur diyoruz. Buna da F4 tuşuna bastığımızda kendisi dolar K dolar 2 ve dolar K Dolar 3 şeklinde bir ifadeye çevriliyor. Bunu dolar elinizde yazarak da bunu en başında yapabilirsiniz ama F4 tuşuna basmak daha kolay. Formülü bir kere böyle yazdıktan sonra aşağı doğru artıdan diğer hücrelere bu formülü uygularsanız bakın mutlak başvuru olarak gösterdiğimiz, belirlediğimiz K2 ve K3 hücreleri hiçbir hücrede kendini güncellemiyor. Evet, birinci aşamamız bu. Arkadaşlar katsayı. Şimdi sizin her ders için bir katsayı toplamanız gerekiyor. Şurada da katsayıların nasıl toplanacağına dair bir bilgi halledilmiş, yazılmış katsayı ve harf notu. Ben bunu kopyala diyeyim. Şurada bir yerde gözümüzün önünde durursa daha iyi olacak. Evet, şöyle bir şurada şimdilik dursun. Hücrenin yapısında biraz bozulmalar oldu ama önemli değil. Şimdi bakalım 90'dan büyükse katsayı 4 olacak. Harf notu AO olacak. Biz katsayıdan başlayalım. Evet, bunun için klasik olarak eğer formülünü kullanacağız. Eğer, hatırlayın, başarı notunuz büyük eşit 90 ise noktalı virgül buraya 4 yaz. Arkadaşlar buraya biz şimdiye kadarki örneklerimizde hep tırnak içinde işte başarılı, başarısız, geçti, A, A, B, B gibi şeyler yazdık. Metin dışında bir şey yazacaksak, yani bir sayısı yazacağım şey, tırnak kullanmamıza pek de gerek yok. Tırnaksız da onu yazabiliriz. Gelin kolaylık olması açısından tırnak kullanmayalım. Evet, 90'dan büyükse 4 yazdı ve formülümüzün geri kalanı işlevsiz. Artık bundan sonra bir şey yapmıyor bu formül. Fakat bizim için birçok şey var. Birçok olasılık var. Şuraya bakarak anlamaya çalışıyoruz. Tamam, 90'dan büyükse ve eşitse 4 yazdı ama 85-89 arasındaysa o zaman şöyle bir mantık yürütmem gerekiyor. Burası hatta büyük eşit diyelim. 90'dan büyük değil de 85'ten büyük mü? O zaman ne yapsın? 3,5 yazsın. Tamam. 87 gibi bir şey buldu mesela. 90'dan büyük mü diye baktı. Değil. Şimdi geldi buraya 87 için söyleyelim. 85'ten büyük mü? Büyük. 3,5 yazdı. Çıktı. Bu arada virgül ifadeler, yani ondalıklı ifadeler virgül ayrılıyor. Yani 3.5 diye bir şey yok Excel'de. Virgül koyuyoruz. Eğer bakalım 75, buraya bakarak yapıyorum. 75'ten büyük eşitse BB 3 yazsın. Yani 78, 79, 80, 81 gibi bir şeyse. Ama hala bizim dilediğimiz, istediğimiz aralıkta değil. Tıklayarak yapıyorum böyle. Evet. 75'ten sonra 70. 70'ten büyükse 2,5. Evet, dikkatli bir şekilde formülün, pardon, burada ne yapmışız? 75'ten büyükse 3. Evet, 70'ten büyük eşitse 2,5. Devam edelim. 75'ten 70'ten de büyük olmayabilir. Eğer burası, bakıyorum aşağıya, 60'tan büyük mü? Noktalı virgül 60'tan büyükse, yani 60-69 arasındaysa 2. Eğer şuraya bakıyorum, 50'den büyük mü? O zaman yazması gereken 1,5. Hala 50'den büyük bir değer değil. Yani mesela bu değerim benim 46 gibi bir şey. Tamam. 40'tan büyük mü? 1. Pardon, tırnağa gerek yok. 1. 37 gibi bir şey. Yani 40'tan da büyük değil. Aralıklarım oldukça fazla ve dikkatli bir şekilde yazmam gerekiyor. 0,5. Evet, artık arkadaşlar 30'dan küçük mü diye söylememe gerek yok. Bunların hiçbirinden büyük değilse zaten 30'dan küçüktür. O zaman buraya 0 yazsın. Ve arkadaşlar bir eğer kadar parantez kapatmam lazım. Fakat Excel parantez hatalarını umursamaz. Kapatmanıza bile gerek yok. Kendisi formülünüzün yazımında bir sorun yoksa parantez hatasını düzeltecektir. Parantezleri kendisi kapatacaktır. Ki formülümüze baktığımızda zaten görüyorsunuz. Parantezleri kapatmış. Evet, katsayı olayı bu. Ben bu dersten 2 puan topladım. Bu dersten 2, bu dersten 3, bu dersten 2, bu dersten 1,5 puan toplayarak bu işi hallettim. Evet, şimdi devam edelim. Harf aralığı da aynı şekilde 90'dan büyükse A. Bunu tekrar aslında şuradaki formülün tamamında arkadaşlar şuradan formül çubuğundan kopyala diyelim. Şuraya yapıştıralım. 90'dan büyükse A yazacak. Sadece burada dikkat etmemiz gereken şey, bu bir metin olduğu için mutlaka bunu neye de yazmalıyız? Çift tırnak içinde. BA. Dikkat ediyoruz. Aslında yani neredeyse düzeltmek yazmak kadar zor şu anda. Ama bir şekilde dikkatli bir şekilde çift tırnağı da sol taraftaki bir tuşunun yanındaki tuşa basarak yapın. Aksi takdirde şey oluyor. Bazen Shift ile 2'ye basarak iki tane tırnak koymaya çalışıyor öğrenci. Hatayı bir türlü bulamıyoruz. Çok zor oluyor. Evet, CB. Ona özellikle dikkat edin uygulamalarınızda. Bunu da silelim. 2 ise CC. 1,5 şuraya ne yazacağız? DC. Evet. Harf notlarımızı belirliyoruz. Şuraya DD.
Şuraya FD ve bunların hiçbirisinden büyük değilse FF yazarak bu işi bitiriyoruz. Evet. Yine aşağı doğru uygulayalım. Evet, burada bir sorun yok gibi gözüküyor. Çünkü başarı notumuz 63. Gördüğünüz gibi CC olmalı. Şuraya bakalım. 72, 70 ile 74.99 arasında 2.5 olarak karşımıza çıktı. Ağırlığa gelelim. Arkadaşlar ağırlığın ne olduğunu şurada bir bakalım. Nasıl hesaplanıyormuş? Dersin AKTS'si çarpı dersin katsayı değeri. Yani bizim dersimizin AKTS'si 1'miş. Biz de bu dersten 2 katsayı toplamışız. Bu dersten toplam ağırlığımız bu. Evet. Mesela şu ders 3, 6. Evet. Bizim için burada ağırlıklar birazdan not ortalamamızı hesaplarken lazım olacak. Evet, burayı bitirdik. Toplam AKTS arkadaşlar, burada zaten AKTS'lerin toplamını topla formülüyle hesaplayalım. Bu kadar basit. Toplam ağırlık. Ağırlığımız burası. Başarı not ortalamaları. Ortalama diye bir formül kullanımını hatırlamak için. Şunu isterseniz şurada virgülden sonraki basamak sayısını biraz azaltalım. Hatta hiç olmasın. Geçtiği ders sayısı için arkadaşlar şu. Bir kere geçtiği ders sayısı şu. Başarı notu 60 ve yukarısı olan derslerin sayısı. Yine bunu tekrar eden ve daha önceden uygulama yapan arkadaşlar çok rahatlıkla bulabilirler. Hangi formülü kullanmaları gerektiğini. Yani bu gibi bir sorunun çözümünü hangi formül sağlıyordu anlamak için benim size haftalardır öğrettiğim formüllerle ilgili uygulamaları her hafta bir 20 dakika tekrar etmiş olmanız gerekiyor. Tekrar etmeyen birisi burada hangi formülleri kullanacağına dair bir fikir sahibi olamaz. Formülümüz eğer say. Eğer say. Formüllerin kullanımı kolay. Bu aralıkta pardon 60'tan büyük eşit diyelim hadi. Kaç tane hücre var? Önce aralığım, sonra ölçtüm. Tamam. Formüllerin kullanımında bir şey yok ama siz formüllerle dersleri tekrar ederek haşır neşir olmalısınız ki aklınıza nerede hangi formülü kullanacağı hemen gelmeli. Evet. 7 tane başarılı not. Yano yarı yıl ağırlıklı not ortalaması demek zannedersem. Toplam ağırlık değerini toplam kredi miktarına bölüyoruz. Toplam ağırlık, ben 54 puan toplamışım. 27 kredim var. Burası 28 olabilir. Ben belki şuradaki AKTS değerlerini yanlış yazmış olabilirim. Önemli değil. Evet, ortalamamız 2.
Girmediği sınav sayısı arkadaşlar. Dikkat edin. Boşluk say. Vize ve final aralığını seçiyorum. Buralarda bir yerlerde boşluk var mı ona bakıyorum. Evet, bunu da yine yapalım. En yüksek başarı notu. Bu artık en yüksek, en düşük kavramlarını kesinlikle bilmelisiniz. Eşittir mak ve eşittir min. Minimum ve maksimum. Şunları şöyle yapayım. Madem hepsini bir anda yapalım şöyle. Kalın ve ortalayalım. Evet. Akademik başarı durumu. Bir bakalım nasıl hesaplayacakmışız. Yano 1.75'ten küçükse başarısız. 1.75 2.25 arasında ise başarılı. 2.25'ten büyükse <clears throat> büyük eşitse çok başarılı. Arkadaşlar dikkatlice inceleyelim. Bir kere 1.75'ten küçükse başarısız yazacakmış. Eğer Yano küçük 1,75 ise başarısız. Bunu yazalım. Sonra yöntemimize devam edelim. O zaman 1.75 ile 2.25 arası nedir bu? Eğer Yano küçük 2,25 ise bu demek değil mi? Yani burada kuracağımız mantık, algoritma neyse bu. Başarılı. Zaten 1.75'ten küçük değil, 2.25'ten de küçük değil, 2.25 ve üzeri demek ki. O zaman çok başarılı. Evet, mantığımız bu. Başarılı diyor çünkü 2 1.75'te 2 arasında buradaki sonucumuzun doğru olduğunu görüyoruz. Evet. Geldik. Her şeyi yaptık. Bir de demiş ki bize başarılı dersler yeşil renkte, başarısız dersler kırmızı renkte koşullu biçimlendirilecek. Sorun yok. Başarılı olma durumu 60'tan büyüktü. Seçtim başarı notu kısmını. Büyüktür 60'ları. Tamam. Yani burada artık kendiniz seçersiniz. İstiyorsanız da şuradan mesela büyükler için yeşil dendiğini farz edelim. Yeşil yaptı. Tamam. Sonra seçtiniz. Küçüktür. 60 diyelim. Bunları da koyu kırmızı metinle kırmızı şeklinde dolgu yapsın. Yani bunları kendiniz seçersiniz. Ben burada göstermiş oluyorum. Tamam. Bizim koşullu biçimlendirme için kullandığımız yer burası.
Yani hatırlayın, eşittir falan gibi birçok şey var. Evet, burayı da geçtik. Vize ve final notlarına göre çubuk grafiği. Arkadaşlar çubuk grafiği bizim bildiğimiz bir şey. Şu kısımları bir silelim. Sütundan seçerek sildim. Tamam. Çubuk grafiğini hemen halledelim. Dersleri seçtim. Şimdi vize ve final seçmek için kontrol tuşuna bastım. Şuranın grafiği isteniyor benden. Zaten ekle önerilerde büyük ihtimalle mantıklı bir grafik oluşturacak. Hangi çubuğu grafiğini istiyorsanız seçersiniz. Kümelenmişe bakalım. Evet, grafiğimiz bu. Daha sonra bunu dilediğimiz gibi biçimlendirebiliriz. İsterseniz böyle görebilirsiniz. İsterseniz böyle. Evet, uygulamanın tamamı bu. Şu anda yaptım. Sizden beklentim bu uygulamayı tek tek adım adım yapmanız. En azından birçok kapsamlı, yani gördüğümüz formüllerin bir kısmını uygulama şansını buluyorsunuz. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.